O Kitabı Yazma Behiye'nin hikayesi çok ilginç başlamıştı. Öncelikle bir haberden yola çıkarak başlamıştık ki yetiştirme yurtlarında meydana gelen bir olaydan kaynaklanıyordu. Bir kız çocuğunun başına gelenler bir haberdi. Yangında ailesini kaybetmiş bir kız çocuğunun yetiştirme yurdunda, yani öncelikle Çocuk Esirgeme Kurumu'nda, ardından kız yetiştirme yurdunda yaşadığı trajik olaylar anlatılıyor. Her romanda karakterler yaratıyoruz ve bu karakterlerin isimleri oluyor. Ben bazen bu 8. romanın bazı romanlarımda tanıdığım insanların isimlerini kullandım. Kişileri eğer karakterleri güzel yansıtırsanız okuyucu bunu algılarsa okuyucu karakter yerine kendini koyarak okuyor. Bu çok önemli. Karakter seçimi, kurgulanması sanki bir kast çalışması yapar gibi, sanki bir sinema filmi çeker gibi yazıldığı için beni çok daha fazla heyecanlandırdı. Merhaba, ben Şahin Ünal. İstanbul doğumluyum. 1995 Trakya Üniversitesi Fakültesinden mezun oldum. Aile hekimiyim, 28 yıllık bir aile hekimiyim. Yazarlık hikayem aslında ortaokul yılları, yani şimdiki dönemdeki ismiyle 7. sınıf döneminde kendim için hikayeler yazarak başladı. Bu minik hikayeleri uzun süre kimseye okutmadım. Uzun süre sonra arkadaşlarımla başlayan bu paylaşım özellikle sosyal medyanın da gündeme gelmesiyle birlikte hikayelerimi paylaşmaya başladım. İlgi görmeye başladı. Okumayı çok seviyorum ve bu okuma sürecinde aslında mesleğimle birlikte tıp dışı kitaplara da yöneldim ve en fazla polisiye roman okudum. Polisiye romanları okurken bir dönem yazmak için kurgular yapmaya başladım ancak cesaret edemedim. 15 yıl önce ilk romanımı kaleme almadan önce uzun bir çalışma sürecinden geçtim. Yazarken insan başka bir dünyaya gidiyor. Bir de farklı olarak şu vardı. Ben romanları yazarken sanki bir sahnede canlandırıyormuş gibi yazmaya başladığım için çok fazla diyalog yazdığım konusunda uyarılar almıştım. Yani bir senaryo yazar gibi romanlarımı yazmaya başlamıştım. Ancak son dönemde bu yazı tarzının da bana katkıları oldu. Roman yazmak bir hikayeden çok daha farklı. Çünkü kurgusunu ve güncel olayları da katmak ve uzun süre alması heyecanımı arttırdı ve 8. romanımı çıkartmış oldum. O Kitabı Yazma Behiye'nin hikayesi çok ilginç başlamıştı. Öncelikle bir haberden yola çıkarak başlamıştık ki yetiştirme yurtlarında meydana gelen bir olaydan kaynaklanıyordu. Bir kız çocuğunun başına gelenler bir haberdi. Fakat haberin kaynağıyla bizim kurgumuz arasında büyük fark var ama Behiye orada doğdu, o haber günü doğdu ve yangın ailesini kaybetmiş bir kız çocuğunun yetiştirme yurdunda, yani öncelikle Çocuk Esirgeme Kurumu'nda, ardından kız yetiştirme yurdunda yaşadığı trajik olaylar anlatılıyor. Behiye'nin aslında benle Her yazarın tabii ki romanlarına kendinden katkıları vardır ama Behiye üzerinde özellikle abisi konusunda benim de duygularım işin içine karıştı. Fakat inanılmaz şekilde kurgu yazma aşamasında değişti ve sonu çok farklı kapandı. Tabii ki sürpriz olduğu için burada sonundan bahsetmiyoruz ama o kitabı yazma Behiye'nin o bütün aşamalarında birebir dediğim gibi sahne sahne yaşadım. Ve o sahnelerde de sanki bir film çekiyormuş gibi, bir senaryo yazıyormuş gibi yazdığım için okuyanlar tarafından çok akıcı olduğu konusunda geri bildirimler aldım. Bu beni çok mutlu etti. Behiye'yi aslında canlandırırken bir çocuğun duyguları, yani kimsesiz bir çocuğun duyguları vardı. Çünkü Behiye'nin Ayşe adında lahana bebeğinden ve yazdığı günlük dışında hiç kimsesi yoktu. Özellikle 14 yaşından sonra kız öğrenci yurduna geçtikten sonra orada edindiği arkadaşlıklar ve artık ergenliğin de getirdiği sorunlarla birlikte bütün karmaşa inanılmaz bir polisiyeye dönüştü ve Behiye inanılmaz bir karakter oldu. Her romanda karakterler yaratıyoruz ve bu karakterlerin isimleri oluyor. Ben bazen bu 8. romanın bazı romanlarımda tanıdığım insanların isimlerini kullandım. Hatta arkadaşlarımın isimlerini kullandım ve karakterlerin de onlara uygun yazdım. Bunlar inanılmaz güzel geri dönüşler veriyor. Çünkü arkadaşlarım onu okurken bazı mizaç ya da karakter özelliklerini kitaba yansıttığımız zaman böyle kendisi yaşıyormuş gibi oluyor. Benim en büyük özelliğim isimler konusunda çok takıntılı olmasam da bildiğim insanların ismini kullanmaktan hoşlanıyorum. Öncelikle izin alıyorum tabii ama Behiye çok ayrı, Behiye bambaşka ama daha önceki kitaplarımda özellikle 6. kitabım ve tiyatro oyunu çekilen Darbeli Çocuklar'da kullandığım isimler bana çocukluğuma ait isimlerdi. O yüzden o kitap yaşanmış hikayeden kurgulanmıştı. Ama Behiye'de tamamen kurgu. Bunun haricinde ilk üçlememizde Kutsal Katiller, Kutsal Büyücü, Kutsal Melek gibi bir üçlememiz var. Ama o üçlemede de karakterlerin isimleri 3 kitapta da devam ettiği için özenle seçilmişti. Ama dediğim gibi son iki kitabım özellikle 3'ten geriye ve o kitabı yazma Behiye'de karakter seçimi, kurgulanması dediğim gibi sanki bir kast çalışması yapar gibi, sanki bir sinema filmi çeker gibi yazıldığı için beni çok daha fazla heyecanlandırdı. Her kitabın eğlenceli bir tarafı da var ama hüzünlü bir tarafı da var. İlginç olan o kitabı yazma Behiye'yi yazarken, daha doğrusu kurgularken bir başka kurgu gelişti kafamda. Ve Behiye'yi tamamlamadan başka bir kitaba başladım. Aslında bu beni çok üzmüştü. Behiye yarım kalmıştı. Ama başladığım kitap 3'ten geriye müthiş akıcıydı ve beni çok fazla heyecanlandırdı. O kitabı yazarken de aslında beyin cerrahı ve anestezi uzmanı arkadaşlarımın hikayelerinden kurgulara kattım. Ve çok eğlenceli bir hale geldi. Çünkü okul zamanında yaşadığım arkadaşlarımla yaşadığım hikayeleri de kitabın içine katmaya başladım. Bir polisiyenin içerisine sıcaklık katmak çok zor.
Ancak kişileri eğer karakterleri güzel yansıtırsanız okuyucu bunu algılarsa okuyucu karakter yerine kendini koyarak okuyor. Bu çok önemli. Son kitap Behiye'de ise ben özellikle bir uyarı yazmak istedik biz buna. Yani böyle bir travma, cinsel bir travma yaşayan genç kızların okuduğu zaman kendini Behiye yerine koyması olası olduğu için bu uyarıyı yazmak zorundaydık. Çünkü gerçekten travmatik bir hikaye. Ben en çok hüzünlenerek yazdığım kitap iki kitabım var. Bir tanesi Darbeli Çocuklar, ikincisi O Kitabı Yazma Behiye. Çünkü çok eğlenemedim yazarken. Çok ciddi bir konuya parmak basıyorduk. O yüzden de çok eğlenceli gelmedi ama eğlenceli yazdığım kitaplarda oldu. Özellikle 3'ten geriye de çok eğlenerek yazmıştım. Çünkü ilginç bir kurgu vardı orada, ilginç bir karmaşa vardı. O karmaşanın içine eğlenceli sahneler koyduk. Hep sahne diyorum. Çünkü gerçekten senaryo gibi yazmaya çalışıyorum. Ama Behiye'de beni üzse de, yani benim o kızcağızın travmaları beni üzse de yazmaktan büyük keyif aldığım kitap ve benim son çocuğum diyorum O Kitabı Yazma Behiye. Okuyanların da geri dönüşlerini aldıkça çok mutlu oluyorum. Çünkü gerçek bir hikaye gibi yazılmış. Çok güzel dönüşler oldu ama asıl kitapta olan Behiye'nin karakterini yazarken yaşadığım hüzün son kısımda birazcık öfkeye dönüşüyor. Yani ters tarafa yatan bir sonu var. O yüzden okurlara keyifli okumalar diliyorum.